Sonra kaleden kaleye sektirerek gol. Devam.
Yılport Samsunspor Cuma günü sahasında karşılaşacağı Yeni Malatyaspor maçı hazırlıklarına başladı. Karşılaşma öncesi Yılport Samsunspor Teknik Direktör Hüseyin Eroğlu yönetiminde Nuri Asan Tesisleri Emin Kar sahasında dün yaptığı antrenmanla başladı. Kırmızı Beyazların hedefi rakibini yenip devre arasına kadar olabildiğince puan toplamak.
Gol yaptır, gol yaptır. Bravo.
Kırmızı Beyazların bugünkü antrenmanına engelli öğrenciler misafir olarak geldi. Futbolcular öğrenciler ile fotoğraf çektirip sohbet etti. Öte yandan antrenmanın bir bölümünde kadro dışı kalan futbolcular Novikovas, Fernando Boldrin ile lisansları çıkartılmayan Diomande ve Tomane de katıldı.